Tüm takipçilerime selam olsun. Geçtiğimiz hafta güzel bir bayramı geride bıraktığımızı söyleyebiliriz. Yani en azından benim için öyle geçti. Bayramı memlekette, ailemin yanında geçirdim. Adana'da geçirdim. Daha önce bu kanalın açılış konuşmasında sadece Trakya ile sınırlı kalmayacağımı, ilerleyen dönemlerde farklı lezzetlerin çekimleri için bambaşka yerlere gidebileceğimi de belirtmiştim. İşte bu video onlardan bir tanesi olacak. Trakya'da Ne Yiyelim kanalı olarak Adana'da yiyebileceğimiz birkaç tane ürünü birkaç farklı yerde tecrübe ettim. Adana'ya gidip gezme ihtimali olan insanlar olabilir. Veya yaptığı iş gereğince işte dış görev sebebiyle Adana'ya gidebilecek takipçilerimiz olabilir. Bu video tam onlar için olacak işte. Adana'da aslında benim videonun içeriğindekilerden çok çok daha fazla şey var. Ama ben çok uzatmamak adına aklıma ilk gelen birkaç yerde yapmış olduğum çekimi sizlerle paylaşmış olacağım. Umarım gittiğim yerleri, lezzetleri beğenirsiniz. Hadi şimdi izlemeye başlayalım. Herkese merhabalar. Adana'ya adımımızı attık. Adana'da ilk videomuz Adana böreğiyle olacak. Adana böreği dediğimiz şey nerede? Nasıl satılıyor? Daha doğrusu Adana böreği dediğimiz şey nasıl bir yerde başlangıç yapmış? Öyle lüks bir yer beklemeyin. Görüntü sizi şaşırtacak. Hadi buyurun mekanımıza doğru gidelim. Adana'da ilk lezzet durağımız Levent Börek. Levent Böreği bilmeyen yok ama bilmeyen bir o kadar da çok. Ustam da sündürdükçe sündürüyor. Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Levent Börek, Adana böreği diye bilinen böreğin mucidi olduğu yerdir. Doğru mudur?
Doğru abi, hoş geldin.
Levent böreğin haricinde Adana böreği satıyorum diyenler daha sonradan taklit edilen yerlerdir.
Aynen öyle abi. Benzer değil, orijinal abi.
Şimdi videoyu çekene kadar ben zaten yedim, tadına baktım. Daha önce Tekirdağ Çerkezköy şubesinde de yedim.
20 mi oldu o zaten bir porsiyon.
Afiyet olsun abicim.
Teşekkür ederim.
Ver bunu.
Burada da yine diğer şubelerde olduğu gibi en çok satılan peynirli, peynirlinin haricinde kıymalı, pastırmalı, çikolatalıyı göremiyorum. Sanki sabah erken vakti yok gibi.
Şehir dışlarında Adana'da çikolatalı satılıyor.
Adana'da pek gitmiyor.
Aynen. 55 peynir oluyor.
Şöyle şuradan fiyatları da çekeyim. Bu zamlanmış hali değil mi?
Evet.
Son güncel hali. Peynirli böreğin kilosu 80 lira, porsiyonu 20 lira, kıymalı börek 80'e 20, pastırmalı 105'e 25. Aslında bu fiyatlar çok da pahalı değil. Franchise olan yerlerde zaten bu fiyatlarla karşılaşıyorduk az çok.
Dayıcım hoş geldin.
Ne kadardı bir porsiyonu?
20 TL.
O zaman şöyle yapak. 50 liralık bir paket yap.
Peynirli.
Askeriyeye götüreceğim. Hem ona göre biraz hazırlı olsun.
Tamam.
Bir porsiyonda böyle kaç dilim oluyor?
Bir de ben de şurada ayaküstü az bir şey
3-4 dilim.
Bir porsiyonda 4 dilim.
atıştım.
Yaklaşık 200 gram falan oluyor herhalde.
250 gram bir porsiyon.
250 gram bir porsiyon.
Açık olsun, parası hiç önemli değil.
Bir porsiyon mu alacağım? Bir porsiyon dayım yesin. Ya da bu yeter mi dayım?
Yeter yeter.
Tamam.
Zaten tonajın artar tonajın.
Bir de 50 mi? 65 yapalım.
Tamam.
Dur 50'yi birazdan yaparız.
Tamam, artar tonajın fazla yedikçe gidiyor.
Tamam dayı, sen otur getirirler.
Yapan herkesin eline emeğine sağlık.
Afiyet olsun abi.
Gerçekten güzel bir lezzet.
Teşekkürler, afiyet olsun abi.
Teşekkür ederim video için de. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Sizde birçok yere olmayan, birçok yerden farklı ızgara mantar var.
Mantar var, büryan var.
Yok yok, Adana kebabının yanında yancı olarak birçok yerde ızgara mantar pek olmaz.
Aynen öyle. Mantarımız var, fındık lahmacunumuz var ekstra olarak. Bir de cihangir salatamız var.
Bir kişilik kebabın fiyatı şu an ne kadar?
65 lira.
65.
Burada mantar hazırlığı var. Diğer tarafta salata hazırlığı var. Beklemiş ürün yok. Hemen oraya da geleyim. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkürler, hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk. Kebabın yancılarından fındık lahmacun hemen kebaptan önce hazırlanıyor. Hazırda ürün.
Yancı demesek bu işe.
<laughs> Ne diyelim?
Lahmacun direkt bizim işimiz ya.
Eyvallah, böyle diyelim o zaman.
Lahmacun yenir, lahmacun candır ya.
Hani kebabın yanında fındık lahmacun diye olunca dedim yancı diye geçiyor dedim herhalde.
Var, o tabii. O da var ama kebabın ana ham maddesi ekmeği biz yapıyoruz.
Zaten şöyle şu tarafa geçeyim başıma iş çıkarmadan.
Pidesiz kebap olamaz.
Şu pide birçok yerde yok.
Mümkünatı yok. Yani.
Bu pideyi yapmayı da beceremiyorlar. Ben Trakya'dan geliyorum. Tekirdağ Çorlu'dan geliyorum.
Baş tacı.
Adanalıyım. Ev de az ileride zaten. Dedim gelmişken Adana'da bir günde ne yenir videosu çekeyim. Burada video çekeceğim aklıma gelmezdi. Bu şubeyi görünce dedim burayı değerlendireyim.
Cihangir Adana'nın kalbidir. Cihangir kebap.
Eyvallah. Sloganımızı da attı ustamız. <laughs> Hayırlı işler, kolay gelsin.
Afiyet olsun, ayaklarınıza sağlık.
Bu benim masanın yancıları.
Evet, aynen abi.
Baştan sayalım abi, bu nedir?
Bu sarımsaklı yoğurt abi.
Sarımsaklı yoğurt.
Cheese, normal soğan.
Sumaklı soğan salatamız, pişmiş soğan salatamız, yeşillikler, fındık lahmacun, ezme salata ve birçok yerde olmayan mantar.
Pişmiş soğan. Yeşillik. Evet. Ezme. Bir de mantar. Yağla gelecek. Cihangir.
Bu da şeyli herhalde.
Cihangir abi.
Nar ekşili.
Evet, nar ekşili abi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oo, o da geldi oldu 9.
Bu da mevsim salatası abi.
Şimdi Trakya'daki ustalar bana kızacak. Ben Tekirdağ'dan geliyorum. Adana kebabının bir patenti vardır. Şöyle siz de alayım. Adana kebabının bir patenti vardır. Normal şartlarda ticaret odası bunu belli başlı standartlara göre işte erkek kıyma eti, kıyma zırh kıyması veya işte yapım aşamasında nelerden geçmesi gerektiği falan. Ama Adana kebabının sunumu da aynı zamanda o patentin içerisinde geçiyor ve benim bildiğim, hatta bütün Adanalıların bildiği, bu kebabın yanında derde deva, hastalığa şifa olsa bulgur pilavı olmaz. Doğru mu? Hatta Adana sınırlarında bulgur pilavı görürsek pilavı, kebabın yanında çatışma sebebi. <laughs> Evet, Trakya'daki ustalar neden yapıyor onu da söyleyeyim. Trakya'daki ustalar insanlar doymadığından dolayı, bu kadar fazla meze verilemediğinden dolayı yanına bulgur pilavı koyma ihtiyacı hissediyorlar veya müşteriler de bunu talep ediyor.
Bu masa zaten birazdan fotoğrafını da alacağım. Yanındaki bu salatalarıyla beraber 65 lira bir kişilik Adana acılı kebabı 65 liraya veriliyor. Ha, Adana sınırlar içerisinde bunu azaltıp fiyatı düşürenler vesaireler var. Sonuçta bunlar da ayrı bir maliyet artık fiyatlar arttığından dolayı. Ama şu an ortalama olarak 55 ile 65-70 arası ideal.
Zaten biz masrafta kaçıyoruz abi, ne gerekiyorsa onun şeyini yapıyoruz abi.
Ustanın şu tak tak yapışını da bir çekeyim.
Buyur abi. Barış Bey.
Şu tak tak sesini çekmesem olmaz.
Çek abim benim. Hoş gelmişsin bu arada.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ellerinize kollarınıza sağlık. İçeride de izah ettiğim gibi Adana kebabı yıllar öncesinde patent almış bir üründür ve bu patent almış ürünü aldığı patente uygun bir şekilde sunabiliyor olmak aslında ticari bir gerekliliktir. Şimdi gelelim Adana kebabının sunumundaki inceliğe. Şöyle kebap almaya çalıştığınız zaman kebabı tek seferde parçalamanız mümkün değildir. Sebebi ise zırh kıyması şeklinde olan Adana kebabı şöyle tuttuğunuz zaman dağılmaktadır. Adana kebabının iyisi bu dağılmasıyla belli olur. Peki il dışında farklı sunumlara maruz kalan insanlar Adana'ya geldiğinde özgürce kebabı nasıl yemeli diyecek olursak, üzerine bir parça sumaklı soğanıyla beraber dürümünü yaptıktan sonra bu şekilde tüketmesi gerekmektedir. Bu masa 65 lira artı şalgamı var. Birçok mekanda olmayan ızgara mantarı var. Bana afiyet olsun. Videonun devamında farklı mekanları izlemeye devam edeceğiz. Şimdi ise bir başka lezzet durağımız Doğan Kaymaklı'nın yanındayız. Doğan Kaymaklı Adana'daki birçok fenomenin uğrak noktasıdır. Neden birçok fenomenin uğrak noktası? Çünkü daha önce de tadına baktım, test ettim. O kadar güzel, o kadar hafif bir tatlıyla sunum yapıyorlar ki üzerindeki kaymakla beraber. Hani insanın yedikçe yiyesi geliyor. Çok şekeri hissetmeyen, insanı baymayan bir tada sahip. Şimdi burada kaymaklı kadayıfını deneyeceğiz. Ardından bir sonraki mekanımıza doğru yolculuğa devam edeceğiz. Adana'da gün bitmiyor. Adana'da geceden sabaha kadar yemeğe devam edeceğiz. Hadi şimdi mekana doğru gidelim.
Şimdi birbirinden güzel lezzetleri içeride çekmeye geldik. Adeta bir kuyumcu tezgahı gibi. Evet, fiyatlardan bahsedebilirsek ürünler, çeşitlerimiz neler var?
Tabii ki. Cevizli kaymak kadayıfımız 32 lira porsiyonu.
Evet.
Kuru baklava 30 lira.
Evet.
Fıstıklı kaymak kadayıfımız 36 lira. Şekerpare 30 lira. Fıstıklı özel baklavamız var, o da 30 lira. Şöbiyet 32 lira. 36 lira fıstık dilimimiz var.
Çok güzel.
Cennet çamuru var 30 lira. Diğeri de şöbiyet 36 lira.
Şimdi biz bugün Adana'dan ne yenir videosu çektiğimiz için sabahtan beri bayağı yere gittik.
Evet. Hoş geldiniz.
Biz sadece sizin spesyal şu üzeri kaymak kaplı olan tatlınızdan bir porsiyon alacağız.
Tabii ki. Evet. Tabii ki. Cevizli ve fıstıklısı var. Hangisini tercih edersiniz? Karışık da yapabilirim isterseniz.
Karışık olsun.
Tabii ki. Nasıl isterseniz.
Evet. Şu an Doğan Kaymaklı'da istediğimiz ürün geldi. Şöyle hatırı sayılır bir lokma alıyorum. Kaymakla fıstığın uyumu o kadar güzel ki gerçekten altındaki kadayıf hiçbir şekilde insanı şekerden soğutmuyor, baymıyor. İkinci porsiyonda yiyebilirsiniz. O derece iddialı bir ürün. Şöyle ışığım da güzel geliyorken bir sonraki mekanla ilgili bilgi vereyim. Hiç hayatınızda söğüş yediniz mi? Kelle söğüş, dil, yanak. Hani derler ya gözünün yağını yiyeyim. İşte gözün yağının da olduğu bir yere gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Söğüş normal şartlarda İzmir'in sokak lezzettir. Fakat İzmirliler ve Adanalılar ortak bir özelliğe sahip. Sakatat içeren her şeyi çok severler. Dolayısıyla Adana'da bol bol söğüşçü bulmak mümkün. Biz nereyi bulduk? Biz Turgut Özal Bulvarı'nda Söğüşçü Arap'ın yerini bulduk. Adana'nın meşhur işletmelerinden Ciğerci Ulaş'ı geçtikten hemen 200-300 metre sonra sağ tarafta bulunuyor. Bu neresi oluyor?
Dil. Kellenin dili.
Kellenin dili.
Evet. Bu da gözün yağı.
Gözünün yağı.
Evet. Hoş geldiniz. Bu da yanak.
Bu da yanak.
Evet.
Ya da halk arasındaki tabirle çürük mü diyelim?
Çürük. Evet.
En son sıra kremasına geldi.
Aynen öyle.
Son dokunuş arabaya kadar koşarak gitmek için acısı. <laughs> Kimyon, pul biber, tuzu, o da kekiği.
Bu da acı.
Bu haliyle bu ne kadar fiyatı?
50 TL.
50 TL. Zaten bu kadar malzemeyi çorba diye kasenin içine koysalar 30'lardan 60 lira yapar, 2 kase çorba çıkar. Teşekkür ederim.
Aynen. Evet.
Neyi var hayır?
Şimdi hünerli ellerden çıkan söğüşümüzün tadına bakıyoruz.
Vallahi geçen gün Perşembe günü artık belki de hastanesinde daha kesin bir şey yok ama bayağı kötü şu an.
Dün görüştüm.
Aslında tetkikler belli değil ama yine de doktorlar yatış verdiler.
Ayakta ama yani
Şu an bakıyoruz ama yani
ne olduğunu öğrenmek istiyorlar o kadar.
Allah Allah. Dün görüştüm. Kapalı. Buraya kadar geldik.
Evet.
Onun için aradım. Kapalı dedim.
Şey başı çok ağrıyor. Bir de dengesi biraz şey. Felç geçirdi bir yaklaşık sabaha kadar felçli düzelmedi herhalde.
Şu an hastaneye ben götürdüm.
Ne zaman? Ne zaman?
Perşembe gecesi hastaneye ben götürdüm.
Festif o an mı geçirdi?
O an.
Bir tane de atomdan atıyoruz.
Burada biraz kötüydü. Zaten bir yarım saat falan direndik, sonra götürdük. Kötüydü, bayağı kötüydü ama sabah eve gitti, yürüdü.
Bana afiyet olsun.
Ama yine de hala sıkıntı var.
Bir sonraki mekanda buluşmak üzere. Evet, şu an Adana'daki bir diğer lezzet noktamıza geldik. Lezzet noktamızın adı Kazım Büfe. Yıllardan beri öğrencilerin uğrak mekanı olan Kazım Büfe'nin kendine has bir lezzeti var. O da muzlu süt. Muzlu sütü içmek için Adana'nın her tarafından yüzlerce insan akın ediyor. Aslında tostu da meşhur. Değerlendirebileceğimiz bir diğer lezzeti de böyle uzayan güzel kaşarıyla tosttur. Fakat arkadaki yoğun kalabalığı aşabilirsek biz muzlu sütün tadına bakacağız. Muzlu sütü burada iki bardak halinde servis ediyorlar. Aslında o ayrı ayrı iki bardak değil. Tek porsiyon istediğinizde iki bardak şeklinde veriliyor. Böyle büyük bir porsiyon şeklinde sunulmaktadır.
İçeride yeterince küçük bir alanda bu kadar insan hummalı bir çalışma içerisinde tost, meyve suyu, muzlu süt hepsi karışık bir şekilde işlemler devam ediyor. Tek porsiyon istediğinizde şöyle iki tane bardak oluyor. Evet, Kazım Büfe'ye geldiğimiz zaman muzlu süt istediğimizde 20 liralık ücret karşılığında bu iki bardağı sizlere sunuyorlar. İçerik gayet güzel. Hafif buzlandırılmış süt var. İçerisinde yine soğuk bir muz var. Şeker takviyesi var. Yalnız menüyü çoğaltmışlar. Eskiden bu kadar var mıydı bilmiyorum ama bizim öğrencilik zamanımızda tek tipti. Şu an fıstıklı, ballı olmak üzere farklı farklı 2-3 tane daha versiyonu var. Artı atom adı verilen yine çerezlerin ve balın karıştırılmış olduğu bir ürün daha var. Ama standart çoğu insanın tükettiği 20 lira karşılığında alınan muzlu süt işte bu iki bardağın içerisinde. Hadi şimdi bir sonraki mekanımıza gidelim. Şimdi anlatarak yapalım abi.
Abi
Bu ne? Bu doğradığın ne?
nişasta. Nişasta reis. Nişasta, su. Bunu kaynatıyorlar. Muhallebi gibi. Tepsilere döküyoruz. Donuyor. Daha sonra bu şekilde doğruyoruz. Üstüne şekerini atıyoruz. Hazır buz kalıplarımız var. Buzumuzu rendeliyoruz. Gül suyumuz. Biciye aromayı veren. Bu da şerbetimiz, boyamız.
Şimdi bu şerbeti bazıları loğusa şerbeti diyor. Bazıları vişne şurubu diyorlar. Tam olarak ne ifade ediyor bu?
Reis, şerbet. Yani loğusa şerbeti dedikleri nasıl bir şey bilmiyorum da tam olarak. Vişne değil, aroma kullanmıyoruz biz, sade. Eski usul. Şimdikiler kullanıyor. Muz aroması katan var, çilek aroması katan var. Bizde aroma yok, sade. Meyvemizi katıyoruz. Üstüne de dolaşan çileğimizi koyuyoruz. Bicimiz hazır.
Son dokunuşu yaptık.
Aynen. Nokta güzel. Noktayı güzel bulduk.
Şimdi abi özellikle Adana lezzetleri insanlara farklı geliyor ama hani şırdandır, mumbardır veya işte Adnan Menderes Bulvarı kenarında sıkmadır, gözlemedir biraz farklı geliyor ama bici bici deyince insanlar böyle bir kafada çok değişik şeyler hayal ediyor.
Aynen.
Acaba ne olabilir?
Banyo.
Ya bıcı bıcı. Bıcı bıcı nedir?
Banyo diye hayal edenler var. Küçük çocuklara banyo ettirme gibi.
Bize bıcı bıcı diyen var gelip. Bıcı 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 diyen var.
Ama buz rendesini görünce bu nasıl tatlı diyenler var.
Aynen.
Bunu hani her ne kadar ben de Adanalıyım ama bunu yaz ayında dili damağına yapışmış, <laughs> içi yanmış olan, gün içinde artık nasıl diyeyim terlemekten bitap durumuna düşmüş bir insan halini anlar.
Aynen. İçin yanacak. İçin yanacak. Aynen öyle.
Öteki türlü dışarıdan gelen insan buraya havaalanından indikten sonra uçağın mı acaba sıcağı devam ediyor diye insan bunun tadını anlamaz. Teşekkür ederim. Bunun porsiyonu ne kadar şu an?
Rica ederim. Şu an 17,5.
Şu an 17,5.
Bazı yerlerde 15, bazı yerlerde 20. Semte göre değiş. Tezgahlarda 15'e satıyorlar.
Normal şartlarda aslında bu 10 liraya geçmemesi gerekir ama elektrik maliyeti, buzu saklama.
Şu an geçen sene 10 liraya veriyorduk.
Evet.
Bu sene şekerin 3 katı olmuş şekerin fiyatı. Yani geçen sene bir torba şeker alıyordum ben. 3 torba alıyordum. Şu an o paraya bir torba alabiliyorum. Yani
Artık buzu saklamak da kolay değil artık. Elektrik sürekli yanıyor.
buzun buz mesela 3 katı olmuş fiyat olarak. Yani bir gül suyu bile mesela çoğu. Elektrik dediğin gibi kiramız 2 katı oldu. Mecbur biraz hayat şartları.
Allah kolaylık versin. Artık
Yoksa bazen Allah var şimdi biri sorduğunda 17,5 demeye ben de gerçekten utanıyorum ama elimden de bir şey gelmiyor.
şu an bütün esnaf seninle aynı durumda.
Aynen öyle.
Hani özellikle fiyatı sordum ki insanların kafasında Adana ucuz algısı var.
Aynen öyle.
Çünkü ben öyle hep diyorum. Adana ucuz memleket diyorum ama acaba ben gelmedim gelmeyeli bir senede Adana ne kadar değişmiş diye ben de fiyatları kıyaslamaya çalışıyorum.
Gene ucuzdur ya.
Yine ucuz. Çoğu yere göre yine ucuz. Ama malum Türkiye'de her şeye gelen zamlar burayı da etkilediği için burada belli fiyatları da dahil olmuş.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Özellikle Adanalı olup da uzaktan izleyenler vay be bici bici 17,5 olmuş demesinler diye bu artan maliyetleri de senden duymak istedim.
Adana'da 15'e satanlar da var. Yani nasıl şimdi biz kira veriyoruz, vergimiz de o, yani diğer esnaf arkadaşlarımız da var. Bu iş zaten daha çok seyyarda bici bici biliyorum. Yani genel olarak Adana'da seyyarda tablada yapan da çok.
Seyyarda olduğu zaman
Onlar ister istemez maliyet bir tık düşük oluyor.
aynen.
Bir tık yani biz ister eleman çalıştırıyoruz mesela geçen sene çocuklara verdiğimiz parayı veremeyiz mesela bu sene daha fazla vereceğiz haliyle.
Tabii ki.
Asgari ücrete zam geldi bilmem ne oldu.
Geçim derdi artınca
Tabii geçimler de arttı. Kimseyi de çalıştıramaz zaten eski fiyatlara. Hepsi üst üste üst üste üst üste mecbur bir şekilde yapmak lazım.
ben daha fazla seni konuşturursam bu sefer takipçiler diyecek ki sen lezzetten çıktı siyasete giriyorsun.
Siyasete mi girdi? Yok siyaset yapmıyoruz ya.
<laughs> Aynen abi.
Yapacak bir şey yok.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aslına bakarsanız bici bici az önce de tarif ettiğimiz gibi buz, şerbet ve nişasta peltesinden oluşan basit düzen bir tatlı. Daha doğrusu Adana insanı buna tatlı diyor. Şu an her ne kadar beni kısa kolluyla geziyor olarak görüyor olsanız da Mayıs ayının içinde olmamıza rağmen burada da hava henüz 20-21 derece dolaylarında ve bu saatlerde özellikle saat 11-11.30 gibi hafiften titretecek bir havaya sahip. Normalde bu bici bici de gitmez aslında ama sırf gösterebilmek adına bunu yiyeceğim. Umarım haftaya işbaşı yaptığımda boğaz ağrısıyla kısık bir sesle iş başlangıcı yapmam diye düşünüyorum. Ya bu dekorlar eskiden yoktu. Ama işte sunum kültürü ilerledikçe çilek efsaneymiş yalnız. Bu arada şekeri fazla sevenler için çoğu işletme böyle pudra şekerini küçük kaplar halinde masaya bırakır. Atıyorum işte kasenin sonuna doğru gelmeye başladığınızda işte şerbetin tadı yavan kalırsa, şekeri az olmaya başlarsa oradan diğer tarafa takviye edip devam edebiliyorsunuz. Şöyle bir lokma daha alayım ben en iyisi. Bana afiyet olsun. İl dışı lezzet turu videomu burada sonlandırıyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım bir gün yolunuz Adana'ya düşerse bu çektiğim lezzetlerden birinin tadına bakma şansınız olur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, sizler gibi yeme içmeden keyif alan eş dost arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki video gelinceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.